Merhaba, bu videoda sizlere ELGATO Stream Deck ile Razer Stream Controller arasında bir karşılaştırma yapacağım. Burada gördüğünüz gibi bu Razer Stream Controller ve bu da Stream Deck. İkisini karşılaştıracağım. Hangisinin size uygun olduğunu ve hangisinin olmadığını anlatacağım. Hangisini seçmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Ve ilk olarak fiyatları karşılaştırmakla başlıyoruz. Bence aklınızda bulundurmanız gereken şey bu Stream Deck'in 15 tuşlu olan modeli olduğu. Fiyatı Razer'ın neredeyse yarısı kadar ve nedenini anlayabiliyorum çünkü bunda dokunmatik ekran var ki aslında bundan pek hoşlanmıyorum ve nedenini birazdan açıklayacağım. Sonra bu tuşları var ayrıca. Metalden yapılmış. Bu da ilginç. Metalden yapılmış olması dikkat çekici ve yüksek bir yapı kalitesine sahip. Bunu söylemem lazım. 6 tane düğmesi var. Böylece sesi kontrol edebiliyorsunuz. Ya da farklı uygulamalarda parlaklıkları veya başka şeylerin ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani o anda bir yayın yapıyorsanız yayının ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Mesela sesinizin seviyesi çok yüksekse ya da çok düşükse oynadığınız oyunun sesi gibi şeyleri ayarlayabilirsiniz. Bu cihazların dış görünümünden de bahsetmişken her ikisi de kutudan bir stand ile birlikte geliyor. Ancak bu standlar birbirinden oldukça farklı. Razer'de ise yalnızca bu basit ve küçük bir stand geliyor ki bu çok da iyi sayılmaz. En azından çok küçük ve yumuşak lastik ayakları var. Bu sayede masanın üzerinde neredeyse hiç kaymıyor ve oldukça sabit duruyor. Ama aslında cihazın üst kısmındaki tuşlara pek basmadığınız için, çünkü cihazın üst kısmı dokunmaya en hassas olan yer, biliyorsunuz Stream Deck'teki gibi tuşlarınız varsa ki standı birazdan göstereceğimizdeki tuşlara bastığınızda cihazın masada hareket etme olasılığı daha yüksek oluyor. Ve burada sahip olduğumuz tek tuşlar, yani dokunsal ya da fiziksel tuşlar sadece altta olduğu için bu cihaz masada hareket etmiyor. Çünkü dokunmatik. Şimdi size Stream Deck için olan standı göstereyim. Bu Stream Deck'in standı.
Bence daha yüksek bir kaliteye sahip ve ayrıca Stream Deck'e bağlı bir mıknatıs aracılığıyla yani oldukça sağlam tutuyor. Ama aynı zamanda istediğiniz anda çıkarması da oldukça kolay ve üzerinde şu anda folyolu olan büyük bir lastik parça var. Bunu çıkarmayacağım. Ama başka bir cihazda, başka bir Stream Deck'te test ettim ve bu oldukça iyi tutuyor. Yani cihazın üstündeki tuşlara bastığınızda bile dediğim gibi masada hareket etmiyor. Ama yine de almak oldukça kolay. Aslında masaya yapışmıyor. Sadece masanın üzerinde kaymasını engelliyor. Ve şimdi yazılım erişilebilirliğinden bahsedelim. Çünkü her iki cihazında hem macOS hem de Windows için erişilebilir olan yazılımları mevcut. İlk başta Razer'ı test etmeye başladığımda Mac için yazılımı olmadığını düşündüm. Her iki sistemde de test etmek istedim. Hangisinin daha iyi çalıştığını ve benzeri şeyleri bilmek için ama aslında Mac için de bir yazılımı olduğu ortaya çıktı. Sadece Razer'ın web sitesine girdim ve cihaz için doğru sürücüyü listelemediğini görünce şaşırdım. Bunun yerine bir yerde Razer Synapse 4'e ihtiyaç duyduğunu buldum ve biliyorum ki Razer Synapse 4 macOS'ta mevcut değil. Bu yüzden Windows dizüstü bilgisayarımı aldım. Razer Synapse'ı kurdum, cihazı bağladım ve sonra bana LoopDeck ya da ona benzer bir uygulamayı indirmem gerektiğini söyledi. Ve bu uygulama aslında hem macOS hem de Windows'ta mevcut. Bu yüzden bence yazılımı indirmek çok sezgisel değil. Belki de bir yerde mesela kullanım kılavuzunda yazıyordur. Ben hiç kılavuz okumam, belki de benim hatamdır. Şimdi kontrol edeceğim. Yani evet, gerçekten bilmiyorum. Razer Synapse için yapılandırma ve LoopDeck 5.0 için yapılandırma diyor. Ama hangisinin kullanılacağına dair hiçbir şey belirtmiyor. Aslında sadece LoopDeck'i kullanabilirsin ve Razer Synapse olmadan da çalışıyor. Şimdi aslında her iki cihaz da zaten birbirine bağlı durumda, yani bağlantı işlemi başarıyla tamamlandı. Bu nedenle artık bilgisayarın ekranına geçebiliriz ve orada yapılacak işlemleri adım adım birlikte göreceğiz. Ve bu ilk olarak Razer Synapse. O yüzden size ayrıca Cihazı burada üstte bu küçük pencerede göstereceğim. Böylece siz de görebilirsiniz. Ve şimdi görebilirsiniz. Bence bu oldukça sezgisel. Farklı düğmeleri görebilir ve tabii ki onlara eylemler atayabilirsiniz. Ve artı işaretlerine tıklayarak yeni sayfalar ekleyebilirsiniz. Çünkü burada dokunmatik ekran için sayfalar olduğu gibi düğmeler için de sayfalar var. Yani düğmelerin de farklı sayfaları olabilir. Gerçi bunlar arasında geçişin nasıl yapılacağını bu kenarlardan kaydırmak dışında açıklayan bir şey bulamadım. Ama belki de olay budur. Belki de onları bu şekilde değiştiriyorsunuzdur ve görebilirsiniz. Bu düğme bana sesi ayarlama imkanı veriyor tabii ki. Ve nefret ettiğim şey dokunmatik ekran. Bazı insanlar için iyi bir özellik olacağını biliyorum ama ben nefret ediyorum. Çünkü biliyorsunuz bu sadece o kadar iyi hissettirmiyor ve yanlışlıkla bazı şeylere basabiliyorsunuz. Bunun tek iyi yanı sayfalar arasında kaydırarak geçiş yapabilmeniz. Ama aynı zamanda en hızlı tepki veren de değil. Bence sayfalar arasında geçiş yapması çok uzun sürüyor. Ayrıca bu düğmelere de basabilirsiniz ve aynı şeyi yapacaktır. Yani bu sayfalar arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Bu varsayılan sayfadır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 8 sayfaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada kontroller için dediğim gibi yukarı veya aşağı kaydırarak aralarında geçiş yapabiliyorsunuz. Ve aynı şekilde simgenin olduğu gibi merkezden yukarı veya aşağı kaydırdığınızda da çalışır. Yani sadece yukarı veya aşağı kaydır, yukarı veya aşağı kaydırmak, düğme kontrol sayfaları arasında geçiş yaparken sola veya sağa kaydırmak dokunmatik kontroller arasında geçiş yapar. Ve şimdi uygulamada gördüğümüz gibi görülmeye değer epeyce şey var. Mesela bir klavye kısa yolu ekleyebilir, bir uygulama açabilir ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Biraz metin, bazı Unicode karakterleri yapıştırabiliriz. Evet, bence gerçekten epeyce şey var. Ayrıca pano işlemleri de yapabiliyorsunuz ki bu ilginç. Üstelik Stream Deck'ten çok daha fazla seçeneğe sahip. Gerçekten de içinde çok daha fazla şey yerleşik olarak geliyor. Ancak belirtmem gereken bir şey var ki Stream Deck'te de bu seçeneklerin çoğuna sahip olabilirsiniz ama bunun için eklentiler indirmeniz gerekir. Ama eklentiler ücretsiz ve yaygın olarak bulunabiliyor. Eklentiler kullanıcılar tarafından oluşturuluyor ve bildiğimiz gibi Stream Deck'in dünya çapında çok sayıda kullanıcısı var. Bu yüzden indirip kullanabileceğiniz pek çok farklı eklenti gerçekten de oluşturuluyor ve bunlar oldukça faydalı olabiliyor. Ama şimdi Stream Deck'e geçelim çünkü bu varsayılan gibi bir şey. Bir yayıncı için varsayılan seçenek bu, biliyorsun. Çok da pahalı değil ve bence yeterince iyi. Benim hoşuma giden şey fiziksel tuşlar. Fiziksel tuşlar dokunmatik ekrandan çok daha iyi çünkü bastığında gerçekten hissediyorsun. Tabii ki Razer'da tuşlara bastığında bir çeşit titreşim ya da ses var. Ama biliyorsun tuşa bastığını ancak bastıktan sonra anlıyorsun. Ve burada parmağını üzerinde tutup tıklamaya hazır olabiliyorsun. Ve sadece bu şekilde tıklayabiliyorsun. Kendi kişisel kullanımım için bunu her gün YouTube'a video kaydetmek için kullanıyorum. Yani parmağımı başlat tuşunun üzerinde tutabiliyorum ve hazır olduğumda başlata tıklayabiliyorum. Sonra hazır olduğumda biraz giriş, biraz kapanış ve benzeri şeyler yapabiliyorum. Ayrıca videoyu duraklatabiliyorum. Yani ne zaman hazır olsam sadece ona basabiliyorum ama düğmeye basılı tutabiliyorum. Parmağım önceden düğmenin üzerinde oluyor. Ve biliyorum bu özellik herkes için önemli değil ama benim için fiziksel tuşlar gerçekten en önemli farklardan ve en önemli şeylerden biri. Stream Deck'te sevdiğim şeylerden biri bu. Şimdi Stream Deck yazılımına geçelim. Bunu sana göstereyim. Stream Deck yazılımına girdiğimde sanırım masa üstümde olduğunu düşünüyorum. O zaman daha basit olduğunu görebilirsin. Ve güzel tarafı da indirilebiliyor olması. Hangisini indireceğinizi biliyorsunuz çünkü sadece Stream Deck için bir tane var. Ve adı Stream Deck, yani muhtemelen bunun için olduğunu biliyorsunuzdur. Ve Evet, aslında bu gerçekten çok basit. Sadece bu sayfalar var. Tüm simgeler tabii ki Razer yazılımında olduğu gibi manuel olarak ayarlanabiliyor. Bunlar da buraya gelen tüm varsayılan kontroller daha az olduklarını görebilirsiniz. Ama benim için bu yeterli. Ama dediğim gibi ayarlara gidip eklentilere tıklayıp artı işaretine basarsanız o zaman sizi Elgato pazar yerini gösteren bir web sitesine yönlendiriyor. Ve en sevdiğim eklentilerden biri, bakalım burada bulabilecek miyim? WinTools. Çünkü WinTools'taki en sevdiğim özellik sözde ayrı bir panoya sahip olabilmek. Sanırım aslında farklı bir adı var, MultiClip. Yani MultiClip için birkaç düğmeye sahip olmanıza olanak tanıyor ve her biri kopyalayıp saklayabiliyor farklı kopyalanmış ifadeleri. Yani eğer 4 düğmeniz olsun ve her biri panonuza farklı ifadeler kaydetsin istiyorsanız bunları kolayca yapıştırabilirsiniz. Mesela yayın yapıyorsanız ve web sitenizin bağlantısını ya da bir karşılama mesajını hızlıca yapıştırmak istiyorsanız, bağış için bir teşekkür notu gibi, o zaman Multiclip'in birkaç düğmesini kolayca kullanabilir ve her birinde panoda farklı bir şey saklayabilirsiniz. Bu WinTools'un en sevdiğim özelliği. Çok fazla eklenti test etmedim. Çoğu Adobe Photoshop, Mac'te Final Cut Pro ya da belki Premiere Pro gibi programlarla çalışmak için harika. Ama Razer'da unutmamak lazım. Razer'ın da örneğin Premiere Pro için geliştirdiği çeşitli eklentileri mevcut. Premiere Pro'da bu eklentileri oldukça kullanışlı buldum. Çünkü üzerinde düğmeleriniz, kadranlarınız ve farklı kontrol seçenekleriniz var. Ve evet, bence Razer'ın çok daha fazla seçeneği bulunuyor ve kesinlikle Stream Deck gibi, hatta ona çok benzer şekilde mükemmel bir biçimde çalışıyor. Daha önce Stream Deck için bazı Çinli alternatif cihazları test etmiştim ve onlar bu kadar iyi değildi. Oysa bu Razer gerçekten çok iyi ve özellikle de yazılım ile donanım entegrasyonu açısından oldukça başarılı. Bu kadranların büyük bir avantajı var. Yani video düzenleme yazılımlarında renkleri ayarlamak veya diğer bazı özellikleri düzenlemek için oldukça kullanışlı olacaklarından eminim. Ayrıca dokunmatik ekranda tamamen bir tercih meselesi. Bence dokunmatik ekranı fiziksel tuşlara tercih edecek insanlar da var. Bu tamamen ne tür bir insan olduğunuza ve Cihazınızla ne yapmak istediğinize bağlı. Bence Stream Deck Razer'a kıyasla biraz boş görünüyor ve bu bir gerçek. Yani diyelim ki Stream Deck'in işlevi çok daha az. Gerçi bence daha fazla eklentisi var. Çünkü Stream Deck'in topluluğu daha büyük. Ama bunun dışında sadece eğer Razer ile çok çok karmaşık şeyler yapmak istiyorsanız o zaman onu almak isteyebilirsiniz. Ama sadece yayına başlamak istiyorsanız ya da zaten yayın yapıyorsanız ve size şunu yapma imkanı verecek bir cihaz almak istiyorsanız, bilmiyorum, OBS'te de bazı kısa yol tuşlarını ayarlamak, gerçekten OBS ile ya da yayınla ilgili herhangi bir şey yapmak, sadece bazı şeyleri yapıştırmak ya da yayında bazı görsel efektler yapmak ve yavaş modları etkinleştirmek gibi, muhtemelen bunlar mevcut. Dediğim gibi yavaş modlar ama belki de Twitch'te ya da diğer yayın platformlarında sadece takipçilere özel sohbet gibi kısıtlamalar. Bunun için muhtemelen kesinlikle eklentileri bulacaksınız. Ayrıca simge kütüphanesi de harika. Yani eğer 100 dolar gibi bir miktar biriktirmek isterseniz, ki bu oldukça fazla, biliyorsunuz Razer olanı Stream Deck'in iki katı pahalı. Eğer bunu biriktirmek isterseniz çekinmeden yapabilirsiniz. Stream Deck'i şiddetle tavsiye ederim. Fakat eğer profesyonelseniz ve gerçekten profesyonel bir cihaza ihtiyacınız varsa bence bu cihaz harika. Ama biliyorum ki eğer video düzenleme ile ilgileniyorsanız muhtemelen Blackmagic gibi gerçekten video düzenleme için üretilmiş bir şey almayı tercih edersiniz. DaVinci Studio veya DaVinci Resolve için farklı aksesuarlar var. Bu profesyonel işler için orta seviye gibi ve bence bu da yüksek seviye ama profesyoneller için değil. Daha çok yayıncılar, gerçek yayıncılar için. Umarım videom faydalı olmuştur. Yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir ve bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.